Öyle içine ağlanmaz abim. Öyle uzaklara bakmalarla olmaz. Suskunluğunla, insanlara küsmelerinle kendini toparlayamazsın abim. Kırılıp dökülmeye gerek var. Bırak biraz da onlar toplasın. Biraz da onlar uğraşsın. Bırakalım da insanlar ne halleri varsa görsün. Sen köşene çekiliyorsun, susuyorsun. Konuşmuyorsun. Sustukça kalbin ağrıyor. Ağrıdıkça sığamıyorsun. Bir dört duvar arasında boğulduğunu hissediyorsun. Sonra kaybolmak istiyorsun. Onu bile beceremiyorsun. Çünkü sen içinde küçük de olsa bir umut taşıyorsun hala. Kurban olduğum. Öyle içine ağlama artık. Biraz bağır, kız, sinirlen. Bir şeyler yaz, karala. Ne bileyim bir şeyler yap. Ama kendine. Kendine kız. Kendine sinirlen. Seni sen anlamadıkça seni senden başka hiç kimse toparlayamaz abim. Bugünler böyle geçmez. Kendini daha fazla mahvetmeden dur artık. Üzme artık kendini.